Cinsiyeti.
Kız.
Kız mı?
Kız.
Kız mı?
Kız.
Emin misiniz?
Hissediyorum. Sağlıkla gel inşallah yengecim. Hepimiz seni bekliyoruz.
Merhaba, ben bebeğin annesiyim. Kız erkek fark etmez, sağlıklı olsun.
Umaya'da ne hissediyorsun?
Kız.
Kız mı olacak bebek?
Evet, ben bebeğin babasıyım ve kesinlikle erkek hissediyorum. 3 R'li. 3 R'li. Ben bebeğin dayısıyım. Kesinlikle ve kesinlikle kız hissediyorum. Allah saatli saatli kucağıma almayı nasip etsin.
Amin.
Bebeğin dayısıyım. Üçüncüye dayı olacağım. Direkt erkek hissediyorum. Erkek olacak. Nokta.
Direkt kız. Direkt kız nokta. Direkt kız. Kız nokta.
Merhaba, ben bebeğin teyzesiyim. Erkek hissediyorum. İnşallah sağlıkla gelir.
Ben vallahi bebeğin ikinci abi oluyorum ama kız hissediyorum. Okey.
Ben bebeğin eniştesiyim. Evlatlarımla birlikte biz kız hissediyoruz. Bayan hissediyoruz.
Ben ikinci abi oluyorum. Ben de birinci.
Ben bebeğin yengesiyim. Ben kız hissediyorum.
Ben de bebeğin dayısıyım. Ben de kız hissediyorum.
Ben kız hissediyorum.
Sağlıklı gelsin değil mi?
İnşallah hayırlı evlat olsun.
Amin.
Merhabalar, ben anneannesiyim. Oğlum olsun istiyorum. Ağzım hep oğlum oğlum alışık olduğu için yeniden oğlum demek istiyorum. Allah'ın izniyle kucağına nasip etsin kızımın.
Amin. Ben bebeğin yengesiyim. Aynı zamanda bu organizasyonu yapan kişiyim. Bebeğin cinsiyetini biliyorum ama söyleyemiyorum.
<laughs> Çok iyi oldu.
Tamam, bu kadar yeter herhalde.
Ben bebeğin halasıyım. Kız hissediyorum.
Evet küçük hanım, sizin de tahminlerinizi alalım.
Hayır, sen söyle anneciğim.
Tamam. Ben bebeğin ablasıyım. Erkek hissediyorum.
Ben bebeğin halasıyım. Erkek hissediyorum.
Ben bebeğin babaannesiyim. Yani ilk zaman bir kız hissetmiştim. Sonra erkek mi acaba diyordum ama son zamanda yine kız hissediyorum. Bilmiyorum, bakalım artık ne olursa.
Hayırlısı.
Hayırlısı inşallah.
Ben bebeğin teyzesiyim. Kız hissediyorum. Ben bebeğin teyzesiyim. Kız hissediyorum. Hayırlı olsun.
Merhaba, ben bebeğin teyzesiyim. Kız hissediyordum ama şu an erkek hissediyorum.
Teyzesiyim, ben kız hissediyorum. Kız tarafındayız. Bakalım inşallah sağlıkla kucağınıza alın.
Teşekkürler.
Hayır.
Ben Ceyda'nın halasıyım. Cinsiyetini erkek hissediyorum.
Teşekkürler.
Ben amcasıyım. Kesin erkek. Şaşmaz. İddiaya girmek isteyen varsa girebilirim yani.
Tek kelime erkek.
Tamam. Ben de öyle ama.
Merhabalar. Ben bebeğin büyük teyzesiyim. Ben ilk önce Ceyda'nın, teşekkür ederim. Ceyda'nın hamile olduğunu öğrendiğim zaman Samet'i aradım. Ay Samet dedim, Ceyda hamileymiş, tebrik ediyorum dedim. Çok sevindim dedim. Hadi dedim bakalım sen de dedim erkek babası olacaksın dedim. Aa teyze dedi. Daha 3 haftalık biz bilmiyoruz. Sen nereden dedi oğlan dedi.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne dedim?
Gördün mü, biz kazandık.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ve erkek oldu. Necati. Necati.
Hazır hazır, hemen hazır.
Bak hemen hemen
Hemen geliyor.
Burada da çekelim. Çek. Bir tane. Al, burada çekelim.
Ayaz, Ayaz, hayır, üstüm pislenecek.
Büyük bir alkış alın, büyük bir alkış. Bravo. Bravo. Büyük bir alkış.